Ben Burak Güvenç. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün güzel bir gün diyebiliriz. Farklı bir ordu kombinasyonu kullanacağız. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün Yeti süper büyücü yarasa kombinasyonu saldırısı yapacağız. Bu orduyu nereden hatırlıyorum derseniz Beyaz İnci TR klanında güzel bir video çekmiştik. Orada bir oyuncu bu orduyu kullanıyordu. Çok güzel üçlükleri vardı. Ben de oradan hatırladım. Dedim ki bunu bir saldırı olarak videoya çekmem lazım. Nasıl sonuçlar alacağız? İnanın hiç bilmiyorum. Eğer ki klan savaşı olsaydı düzenleri kendimiz seçebilirdik. Ama efsane ligde kullanacağımız için inşallah ordumuzu kullanabileceğimiz düzenler gelir arkadaşlar. Evet, bakalım neler olacak. Bu arada altınımız da var, iksirimiz de var. Duvar yükseltmesi de yaparız. Ordumuzu sizlere takdim edeyim. 10 yeti, 10 süper büyücü, 6 yarasa, 5 dondurma. Klan kalemizde de öfke dondurma var. Bunun yanında tomruk alıyorsunuz. Şu an klandan bana atılan bir tomruk bulunmuyor arkadaşlar. Kendi tomruğumuzu mu kullanalım? O da birinci seviye be. <coughs> Vallahi birinci seviye. Yapacak bir şey yok. İlk savaşta birinci seviye tomruk kullanırız. Diğerinde klan kalemize max alırız. Haydi eşleşme bulalım. Oy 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 oy, bakalım bakalım neler olacak. Evet, belediye binası ilginç bir bölgede. İlk sayıları hava kara güzel. Alt taraftan bir başlayasım var. Şuradan süper duvar kırıcıyla köyü açarak bir başlayalım arkadaşlar. İkinci süper duvar kırıcımızı da şuradan atalım. Şimdiki etapta şuradan tomruğumuzu bir seçelim. Yetileri şöylemesine yaydım. Ardına barbar kral, tomruk bıraktım, kraliçeyi gönderdim. Sonrasında da süper büyücülerle destek atıyorum. Kalanları da ortadan gönderdim. Hızlı bir şekilde dondurmalarımızı kullanmamız lazım. Koruyucuyu da gönderdim. Tomruk patlamasın, bir koruyucu özelliği gider diyorum ve kullanıyorum. Kraliyetimizi şuradan gönderdik. Yarasalarımızı da sol taraftan atacağım arkadaşlar. Sol tarafın temizliği de yarasalara emanet dedik. Şuradaki kaya saçarı dondurduk. Onun dışında bir de buralara da dondurma atıyorum arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliğini de kullandık. Merkeze doğru giren yetilerimiz var. Onlara da öfkeyi patlattım. Belediye binasını acilinden indirmek istiyorum. Süper büyücülerimiz de destek atıyor. Kraliyetimizi kaybettik. Kraliçe belediye binasına doğru ilerliyor. Öfke büyümüz var. Bu arada videoda ve normalde de ilk defa yapmış olduğum bir saldırı arkadaşlar. Taktiğini kendim ayarlamaya çalıştım izlediğim kadarıyla. Allah'a çok şükür belediyeyi aldık. Belediyenin alınması çok güzel oldu. Şu an sadece süper minyonlar bizim yetilere hasar veriyor. Zehir büyüsünün olmaması birazcık sıkıntılı oldu. Aslında süper büyücüler indirir diye zehir almamıştım.
Yine zehir almayı da düşünmüyorum. Bakalım arkadaşlar. Süper büyücüler sektirdi bakın. Güzel vurduğunda direkt temizledik. Yüzdemiz çok güzel. Arka tarafta ufak bir savunma bölümü kaldı. Haritaya birazcık daha hükmedebilirsem 3 yıldızı alırım. Bol bol dondurmamız var sonuçta. Kraliyetten biraz daha nem almamız lazım. Hatta saldırıya ilk başlarken şöyle yapalım. O oyuncu da böyle yapmıştı. Köşelere ikişer yeti, ikişer süper büyücüyle birazcık ufak temizlik yapıp kalan askerlerimizi ortadan gönderirsek çok daha güzel olacak düşüncesindeyim. Evet, güzel bir yüzde aldık ya. %90'lara kadar geldik. Birinci savaş için bence hiç fena bir saldırı değildi arkadaşlar. Okçu Kulesi'nde aldık mı? Hadi anam, arkadaki süper büyücü kaldı sandım, okçu kalmış. Sıkıntı yok abi. 29 kupa. Oh bal kaymak, ben size öyle söyleyeyim. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet, düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi belediye binası bu noktada. Şöyle şu taraftan saldırmayı düşünüyorum açıkçası. Bütün ağır savunmalar burada. Yoksa şuradan mı saldırsam? Şuradan saldırırsam kartal topu da burada. Belediye almam kolay olur. Şuradan yarasaları salarım. Hatta kraliyeti de buradan salsak ya. Vallahi öyle deneyeceğim ha. Mantıklı geldi. Şöyle iki yeti bıraktım. İki süper büyücü gönderdim. İki yeti yolladım. İki süper büyücü gönderdim. Şu tomruğumuzu max yapalım abi. Bir tane süper duvar kırıcı attım. Ardına yetilerimizi gönderdim. Şöyle tomruğu bıraktım. Barbar kral, kraliçe geldi. Peşine süper büyücüler. Hemen bir koruyucu desteği. Soldan kraliyet. Daha sonrasında da bir koruyucu özelliği. Evet, güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Belediye binasına doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Dondurmalarımı da ufak tefek bırakıyorum arkadaşlar. Yarasaları da şu taraftan gönderdim. Şimdi şurada bir adet dondurma büyüsü kullanırız. Onun dışında şurada bir öfke kullanalım. Şurada bir dondurma daha kullanalım. Çoklu cehennem ve kaya saçarı donduruyorum arkadaşlar. Sürekli ve sürekli. Hem süper büyücüler vesaire ölmesin hem de yarasalara destek olsun açısından. Bol bol dondurmamız var. Eve mi götüreceğiz sonuçta? Şu sol taraf güzel temizlendi baktığınızda. Yarasa kalmadı. Kaya saçar açısından bir tık beklemekteyim. Yetilerimiz de var. Kraliçe açısından kullanabiliriz. Bekliyorum abi. Acele etmeyelim. Şimdi şu okçularımızı gönderecek bir yer yok. Kraliçe sen oradan duvarı parçala abi. Yetilerimiz de şurada. Aynen. Yetiler alıyor o tarafı. Aha. Anam anam anam, dondurmayı atma. Atmadım. Vallahi atmadım da. Süreden patlayacağız ya. Şurada da iki tane okçu kulesi var. Şuradan okçu gönderiyorum.
Şurası güzel. Savunmalar temizlendi de kahramanlar birazcık bizi mahvetti. Süper duvar kırıcıyı bekletiyorum. Kraliçe gelsin. Rakip kahramanlara da gönderebiliriz. Süreden patlayacağız görüntüsü her daim mutlaka bulunuyor. Aha, şuradan okçu göndereceğim abi. Anam havana oturduk ya. Bu kadar da olmaz. Şimdi çok güzel saldırıydı bu arada. Çözdüğümüzü düşünüyorum en azından. Şurada dondurma atsak mı? Kraliçenin özelliği mi bassak? Dondurma attım. Ulan <laughs> dondurmayı da boşa attım lan. Bu nasıl bir şeydir ya? Çok komik oldu. Gerçekten çok komik oldu ya. Hem kraliyeti alayım dedim, hem koruyucuyu alayım dedim. İşte aç gözlü olunca böyle oluyor. Süper duvar kırıcıyı da artık bıraktım. Rakip koruyucuyu hasar bıraktık gördüyseniz. Tamam, bu taraf temizlendi de şu sağ tarafa süremiz yetmeyecek. <laughs> Abi bu nasıl bir faildir ya? Kafayı yersin ha. <laughs> Ay ay. Boşa nasıl attık ama dondurmayı? Süre yetse 3 yıldız arkadaşlar da işte süre yetmedi ya. Güzel. Vallahi güzel. Şu dondurmaları atarken aşağıya baktım. Üst tarafta ne yapıyorlar göremedim bile, öyle söyleyeyim. Ama güzeldi. %89 aldık. İkinci savaşımızda da üçüncü savaşımıza geçelim. Evet. Bakalım şimdi neler yapacağız arkadaşlar. Belediye binası bu noktada. En tersten kafayı vurup geçeceğim. İnşallah tekte kalmayız bu arada. Şimdi şuradan bir tane yeti atacağım. Bir tane süper büyücü atacağım. Şuradan iki tane yeti atıp iki tane süper büyücü atacağım. Şöylemesine bir duvar kırıcı patlatıyorum ve ortadan kalan yetilerimi gönderdim. Barbar kralı attım. Şöyle tomruğumuzu yolluyorum. Kraliçe geldi. Peşine koruyucuyu da bıraktık. Hemen süper büyücüleri de patlattık. Güzel. İlk etapta bir dondurma kullanalım hemen. Ardına bir süper duvar kırıcı attım. Kraliyeti gönderdim. Yarasaları da muhtemelen şu taraftan bırakacağım. Şöylemesine göndereceğim abi. Dondurmalarımızın burada önemi çok. Şurada bir tane dondurma kullanalım. Kaya saçar var çünkü. Arka tarafta bir çoklu cehennem kulesi var. Şöylemesine 2 adet dondurma kullanıyorum. Yarasalardan güzel bir değer elde etme çabasındayım. 2 tane dondurma patlattım. Askerlerimiz var. Belediye binasının oraya ilerleyen yetilerimiz var. Ana bir tane dondurma kalmış ya. Bunu es geçtik. Kötü oldu. Kraliyetle rakip kraliçeyi indirmek üzereyiz. İndirdik. Çokluya da vurduk abi. Şurada kraliyeti öfke atsak belediyeyi alır mı?
Sanki alamayacak, yok. Elimizde bir adet öfkemiz var. Onu da artık şurada atıyorum. Yapacak bir şeyimiz yok. Barbar Kral ölecek diye düşündüm. Tekli Cehennem Kulesi var. Bir tane süper duvar kırıcımız olsa şu an var ya neler neler güzel olmuştu. Sıkıntı yok. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Belediyeyi aradan ayıklayabiliriz. Barbar Kral'ın özelliği, ölme be Barbar Kral. Kraliçenin yetişmesi çok uzun sürdü. Riskli bir saldırıydı ama güzel bir saldırıydı. Belediyeyi alamayacağız. Onda hemfikir olalım. Büyük ihtimal alamadık aynen. Kraliyet gelecek karşımıza. Özelliği bastım. 4 tane okçumuz kaldı. Şuraya atamıyorum. Okçu kulesi görüyor. Yine %91'lere geldik arkadaşlar ama belediyeyi alamadık bu sefer. Çok uzaktan saldırı yaptık. Yapacak bir şey yok. Bu köyün hakkı buydu. <coughs> Ama ve lakin olmadı. Sağlık olsun. Altın toplayıcıyı da alalım. Çıkış sağlayacağım arkadaşlar. Şuradaki az bir süre bekletiyorum sizleri. Yaklaşık 5-6 saniye midir? 5-6 saniyedir. Orayı da aldık. Tamam. Daha da fazla uzatmanın mantığı yok. Tek tek aldık. Güzel bir ordu. Düzen seçildiği takdirde çok güzel 3 yıldızlar çıkartır bu ordu. Şimdi buradaki efsanelik savaşlarımızı tamamladık gördüğünüz gibi. Bu savaşları tamamladık. Ne yapacağız? Duvar basacağız. Klan Kalesi ganimetimiz bitti abi. Yok. Şimdi geliyorum. Hemen altınla bir adet duvar basıyorum. Daha sonrasında da iksirle 2 adet duvar basacağım. 5 milyonluklardan basıyorum. Bir tane, bir tane daha 5 milyonluktan basıyorum. Altınla da bir tane 5 milyonluktan basıyorum. Bayağı bir duvar basmış olduk. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.